Türk devletlerinde kurultay, toy, keneş, ternek isimleriyle de anılmaktadır. Türk devletlerinde kurultay, önemli devlet meselelerinin görüşüldüğü danışma niteliğindeki meclistir sevgili arkadaşlarım. Yasama ve yürütme niteliğindedir. Kurultaya Kaan başkanlık eder. Kaan olmadığı zamanlarda kurultaya az önce ifade ettiğimiz gibi aygucu dediğimiz vezir başkanlık eder sevgili arkadaşlarım. Bakalım kurultayın görevleri nelerdir? Bugün kurultay hükümdar ve veliahtını belirler, genel devlet politikasını belirler, yargılamalarda karar verir, para basmak ve vergi alma kararı alır, nüfus sayımı yapar, askeri kararları görüşür, dini törenlere katılır ve törelerde değişiklikler yapar sevgili arkadaşlarım. Şimdi en genel anlamda Türk devletlerinde meclise verilen isim her ne kadar kurultay olsa da bazı önemli Türk devletlerinde kurultayın dediğimiz meclisin isimleri farklı olarak adlandırılmaktadır. Geçmiş yıllara baktığımızda bununla ilgili de Komenton Meclisi'nin sorulduğunu görmekteyiz sevgili arkadaşlarım. Acaba ilk Türk devletlerinde önemli meclisler neler? Bunlara bir bakalım şimdi de. Avrupa Hun Devleti'nde Seçkinler Meclisi, Hazarlar'da İhtiyarlar Meclisi, Tuna Bulgarlarında Millet Meclisi, Tabgaçlar'da Nazırlar Meclisi, Peçeneklerde Komenton, Kıpçaklar'da Devlet İstişare Meclisi, Oğuzlar'da ise Tirnek ya da dernek olarak geçmektedir sevgili arkadaşlarım. Bugün Kengeş ise bilim adamlarının oluşturduğu meclise denmektedir ki Türk İslam devletlerinde Kengeş'in karşılığı meşveret meclisleridir arkadaşlar. Bugün Toygun'un kelimesi anlamı kurultay üyeleri demektir. Bakalım bugün Toygun dediğimiz Türk devletlerindeki başlıca kurultay üyeleri kimlerdir? Hakan, Hatun, Yabgu, Tigin, Tamgacı, Buyruk, Şat, Tudun, Tarkan, Apa, Aygucu, Boy Beyleri başlıca Toygun dediğimiz kurultay üyeleridir sevgili arkadaşlarım. Burada sizinle çok önemli bir uyarıyı paylaştım. Din adamları dediğimiz Kam, Şam, Şaman ve Baksı kurultay üyesi sayılmaz sevgili arkadaşlarım. Yani şöyle bir soruyla karşılaşsanız.
Aşağıda verilenlerden hangisi ya da hangileri kurultay üyesi değildir şeklinde bir soru gördüğünüzde mutlaka seçeneklerde din adamı arayacaksınız. Din olgusu Türklerde, siyasette, hukukta, adalet sisteminde ve diğer mercilerde yer almaz. Din bağımsızdır sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelin dinin yer almadığı bir diğer dal olan hukuk sistemine gelelim. Türklerde adalet nasıl işliyordu? Hukuk nasıldı? Gelin ona bir bakalım. Bugün Türklerde töre adı verilen yazısız hukuk kuralları vardı. Bugün törenin kaynağı nereye dayanır ya da törenin kaynağını neler oluşturur dediğimizde bugün Türk gelenek ve görenekleri, hükümdarın buyrukları törenin kaynağını oluşturmaktadır. Bugün töreyi, yazısız olan hukuk kuralları olan töreyi yazılı hale getiren devlet ise Uygurlardır sevgili arkadaşlarım. Bugün başa geçen her hükümdar töreyi ne yapabilir? Değişen yaşam şartlarına göre değiştirebilir. Lakin sevgili arkadaşlarım, törenin 4 tane değişmeyen temel unsuru vardır ki bunlardan adalet adını verdiğimiz könelik geçmiş yıllarda KPSS'de sınav sorusu olarak gelmiştir. O zaman gelin törenin değişmeyen bu 4 temel unsuruna bakalım. Könelik dediğimiz adalet, uzluk dediğimiz iyilik, tüzlük dediğimiz eşitlik, insanlık dediğimiz kişilik törenin değişmez 4 temel unsurudur sevgili arkadaşlarım. Bugün hukuk sisteminin uygulandığı mahkemelerin başında ise yargıcı dediğimiz yargıçlar bulunmaktadır sevgili arkadaşlarım. İşte hukuk sistemi ve bilmenizi istediğim en önemli özellikleri bunlardır. Biliyorsunuz ki Türkler tarihe neyle önemli bir örnek teşkil etmişlerdi? Askeri sistemleriyle. Bugün dünyaya onlu sistemimizle, düzenli ordumuzla, ıslıklı okumuzla, Turan taktiğimizle örnek teşkil etmişiz. Acaba Türklerde ordu sistemi nasıldı? Türkleri bu kadar güçlü kılan, Orta Asya'da, Avrupa'da birçok devlet kurmamıza sebep olan bu askeri sistemin temellerini neler oluşturuyordu? Önemli savaş taktikleri ve kullanılan aletler, edevatlar neydi? Silahlarımız neydi? Gelin son olarak burada bunlara bir bakalım.
Evet, ordu. Türklerde kadın, erkek, herkes neydi? Asker sayılıyordu. Yani her Türk asker doğar olgusu sevgili arkadaşlarım ordu millet anlayışını gösteriyordu sevgili arkadaşlarım. Bakın, törenin burada temeli atlı birliklere, ordunun temeli özür diliyorum, atlı birliklere yani süvarilere dayanıyordu. Kaan, Şat, Tigin, Boy beyleri birer ordu komutanı sayılıyordu. En fazla kullanılan askeri taktiğimiz ise Turan taktiğiydi sevgili arkadaşlarım. Turan taktiğinin birçok ismi vardı. Hilal taktiği, kurt kapanı, sahte ricat olarak da adlandırılan Türklerin en çok kullandığı savaş taktiği olan Turan taktiğini Türklerde ilk Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan Metehan kullanmıştır. Yine askeri sistemde onlu sistemi Metehan getirmiştir. İlk düzenli orduyu, ıslıklı oku Metehan getirmiştir sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Türk devletlerinde asla paralı askerliğe yer yoktur, gönüllülük esası vardır. Fakat Türk devletlerinde askerlik bakımından tamamı paralı askerlerden oluşan orduya sahip Türk devleti Hazarlardı sevgili arkadaşlarım.